Pazartesi günü Sayın Kuaförümüz Cumhurkaplan e, beyefendi bizlerle beraber oluyor ve bütün bilgilerini bizlerle birlikte paylaşacak. E, bugün geçen hafta da bahsetmiştik. Biraz makyajlardan bahsedeceğiz. Günlük makyajı gece makyajına küçük ufak tefek rötuşlarla nasıl e, bağlayabiliriz? Bunlarla ilgili görüşeceğiz ama ilk önce hoş geldiniz demek istiyorum ben. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Nasıl geçti hafta, haftanız, hafta sonunuz?
Güzeldi. Güzeldi. Gelin başları, nişanlar başladı artık. Böyle yoğun bir tempo gidiyoruz.
Değil mi? Zaten haftanın yedi günü çalıştığınız için siz genellikle böyle bir tatil e, modu yaşamıyorsunuz.
Evet. Altı buçuk gün. Altı buçuk gün.
Altı buçuk gün mü?
Tabii pazar günü e, kesinlikle on ikiye kadar çalışmıyorum.
O da sizin en doğal hakkınız. Çünkü bir haftanın vermiş olduğu yorgunluk yok.
Hayır. Çalışmıyorum ya, sabah altıda da ayaktayım.
Ama öyle çünkü bünye alıştığı için hafta boyunca erken kalkmaya, bir de çalışmaya e, alıştıktan sonra mümkün değil, bünyeyi geri alamıyorsunuz.
Evet. Çalışma gibisi var mı? Yani ben e, yaptığım işi zararı olarak görmüyorum. Yani böyle zorla yapmıyorum.
Hı hı.
Severek bir spor gibi görüyorum. Yani benim bir aktivitem olarak görüyorum. Sanki <laughs> yan gelirimiz varmış gibi.
Hı hı.
Yani e, ve daha fazla severek yapıyorum. Zoraki yapmıyorum. Of bıktım artık gibi cümleler daha yirmi beş yıldır kur, kurmadım. İnşallah bundan sonra da kurmam.
İnşallah. Ee, zaten insanın sevdiği mesleği yapması kadar güzel bir şey yok. Ben bunu her zaman söylerim.
Evet.
E, mutsuzsa zaten bu kadar yıldır devam ettirmeniz mümkün değil.
Ya genelde el sanatlarında e, böyle oluyor.
Başka işlere kayardınız muhtemelen.
Çünkü yaratıcılık var. Bir şeyler yaratıyorsunuz. Bir şeyler çıkartıyorsunuz.
Hı hı.
Ve tamamıyla beceri.
Evet.
Beceri üzerine olan her işte zevkle yapılır diye düşünüyorum ben.
E, beceri de çok fazla e, yani nadir insanlarda bulunuyor gerçekten. E, beceri farklı e, bir şey. Kimlerin yeteneği vardır, kimlerin yoktur. Bu bir gerçek.
Evet. Neyse, ben yetenekli de olmuş ya da burcumun <laughs> özelliğinden.
Ne burcu?
Akrep.
Akrep burcusunuz.
Akrep yükselenim de aslan.
Hmm.
O daha tehlikeli. <laughs>
Eyvah eyvah. Peki o zaman. Bugün makyajdan konuşacağız. Ee, Burçin Hanım'dı değil mi?
Evet.
Burçin Hanım hoş geldiniz siz de. Ee, çok da güzel bir yüzü olduğu için çok da güzel bir şekilde kaldıracaktır makyajı zaten. Ben hemen telefon numaralarımızı verelim. Arayan her izleyici, izleyicimize bu haftada hediyemiz devam edecek.
Bize hediyelerimiz var.
Peki. Efendim sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz seksen sekiz yetmiş yedi otuz canlı yayın telefon numaralarımız. Arayan her izleyicimize e, Cumhur Bey'in hediyesi olacaktır. E, kuafor salonuna gittiğinizde e, zaten birebir orada e, karşılıklı görüştüğünüz zaman daha sağlıklı bir neticeyle çıkmanız olasıdır diye e, düşünüyoruz. Evet. E,
Hatta ben şöyle bir şey daha söylüyorum. E, makyaj biliyorsunuz. E, bazı hanımlar vardır, inanılmaz yeteneklidir. Bu yetenekli olan hanımlardan bir tanesi de sizsiniz. Sizi karşınıza nasıl yapacağım ben bunu da bilmiyorum <laughs> şimdiden.
çok teşekkür ediyorum.
Ee, bazı hanımlar vardır, çok ister, çok arzu eder makyaj yapmayı ama bir türlü ya tonajları uydur, şey uyduramaz, ya kalemini çekemez, ya eyelinerını çekemez, ya rümelini süremez.
Evet.
Yani e, çok ister yapmayı ama yapamaz.
Ha, ben bu sınıfa <laughs> birazcık şey yapmak, söz etmek istiyorum. E, Bizi izleyip bize ulaşamayan hanımlar da gelip benden ufak tefek hiçbir ücret e, karşılığı olmadan tiyolar alabilirler.
Hı hı. Ha, böyle de bir kolaylık da sunuyorsunuz.
Salonuma gelebilirler.
Peki.
Ee, yani Cumhur Bey, günlük ben makyaj yapacağım ama ben e, bu konuda çok iyi yetenekli değilim. Ha, çok fazla yetenekli olmak istemiyorum ama günlük en azından bir makyajımı yapmam için bana neler önerirsiniz, neler gösterebilirsiniz dediğinde kendilerine e, birkaç teknik öğretiriz.
Hı hı.
O teknikle de zaten günlük makyajını yapar.
Ee, şu da çok önemli. İnsanın kendisini tanıması gerekiyor. Hangi rengi kaldıracak?
Tabii yüzünü tanıması lazım.
E, mesela e, eyeliner herkese gitmez.
Gitmez.
E, maalesef. Mesela başka bir e, makyaj modeli de bana gitmez. İnsanın o e, dizaynını oturttuktan sonra her şey daha güzel gidiyor bence.
Şimdi biz çok görüyoruz. E, kendi makyajını inanılmaz güzel yapıp bir başkasına makyaj yaptırmayan bayanlar da var.
Evet.
Yine görüldüğü gibi siz. <laughs> Her seferinde siz sizler. Bizim program böyleymiş abi.
Ama hakikaten ben ondan e, bir de nazardan ben çok korkuyorum. Hayatım boyunca hep e, korkmuşumdur. İşte, hayır almadım.
Eğitim aldınız mı? İlk defa bir soru sordum size.
Yok, hayır almadım. Makyaj konusunda almadım.
Ama bu konuda hakikaten yeteneklisiniz. Ben e, programımıza ilk başladığımız dönemden beri söylüyorum.
Teşekkür ederim. Hı hı.
E, beceriklisiniz ve el yeteneğiniz inanılmaz güzel. Biraz önce saçlarınızın önünde yaparken gördüm.
<laughs> Eyvah eyvah, bu <laughs> bütün sırlarımız açığa çıkıyor efendim. Ee, neyse çok teşekkür ediyorum. Hakikaten e, sağ olun.
Yo, bunlar güzel şeyler.
Onurlandırıyorsunuz beni.
Ee, her hanım yetenekli olsun. Bir şeyler yapsın. Yani bir başkasına bağımlı kalmasın. Yani bir makyajsa makyajını kendi e, yapabilsin. E, fönse her dakika kuaföre bağımlı kalmadan evinde kendi çekebilsin.
Hı hı.
Ama kırmadan. <laughs> Saçlarını kırmadan, yıpratmadan.
Ee, bir kimse üstüne de almasın, yanlış ifade de etmek istemiyorum efendim. Ee, şimdi insan kendisi alıştıktan sonra başkasını neden yaptıramıyor?
Evet.
Ben dakikalar birazcık bende tez canlılık olduğu için dakikalarca o farlar oradan sürülüyor. İşte allıklar böyle yavaş yavaş falan, birazcık da herhalde ona tahammülüm olmadığı için ben kendim bu kadar çok çaba harcadım.
Şimdi şöyle diyelim, biraz e, makyözlük ya da makyörlük diyelim.
Hı hı. Evet.
E, biraz işi uzatıyorlar.
Hı hı.
Yani eğer cilt problemli değilse e, ve tekniğini çok iyi biliyorsa ve yüzü e, tanıdığıysa, yani göz şekli, burun şekli, kaş şekli, e, bunları bir anda e, kafasında tasarlayıp ne yapacağını kombinesini kafasında kurduğu takdirde o makyaj su gibi akar ve gider.
Evet.
Yani on dakikada da yapılabilir bir gece makyajı, beş dakikada da yapılabilir bir gündüz makyajı.
Hı hı.
Önemli olan burada iyi tekniği kullanmak. Yani e, çok uzun uzun makyaj yapmak, çok iyi makyaj yapmak anlamına gelmez.
Kesinlikle.
E, çok uzun bir şekilde topuz yapmak veya bir e, saç kesmek veya fön çekmek çok iyi kesiyor, çok iyi fön çekiyor anlamına gelmez.
Hı hı.
Makyajın da pratikleri var.
Doğru.
Sonra yazın makyaj tarzları ayrıdır, kış makyajları ayrıdır.
Hı hı.
Günlük makyajları ayrıdır, gece makyajları ayrıdır. Ve bunların da bazıları ayrıdır.
E, biliyorsunuz e, makyaj yapmayan bayan var mı dediğimizde hemen hemen her hanım yapar.
Evet. Yani yapmayanlar var ama e, tabii ki de az.
Kimisi günün her saatinde yapar. Kimisi bolca yapar. Kimisi nadiren yapar. Kimisi ara sıra yapar.
Hı hı.
Ama sonuçta yapar.
Evet.
Ee, ve vaz, vazgeçilmez de beşli vardır makyajda.
Allık, ruj, rumel. <laughs>
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Evet. Başka üçü e, bu kadar. Kurtarıcı.
Beş. Beş. Siz üç saydınız.
Evet, e, ikisini size bıraktım.
Fondöten, baz, allık, rümel, ruj, baş, pudra.
Hı hı. Ya, yani pudra. Ama özellikle hiç makyaj yapmayan bayanlar bir yere çıkıyor. Hani ufak tefek de olsa allığımızı, rumelimizi, parlatıcımızı artık eskisi gibi öyle çok renkli e, rujlar da kullanılma, kullanılmamaya başladı.
Evet.
Böyle natürel, sade duran, değil mi?
Daha doğal, daha natürel.
Zaten e, baştan aşağı moda sade bir akıma kaydığı için her konuda da etkiliyor zaten.
Ve ben hanımlara derim ki bu makyaj malzemeleri ciltin üzerine kullanılıyor.
Hı hı.
E, makyaja başlamadan önce kesinlikle e, ciltini nemlendirici sürüp bir on on beş dakika bekletsinler. Bu çok önemli.
Evet, önemli birçok madde daha var. Telefonumuzu alalım mı, ondan sonra sayalım. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi günler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz Muazzez Hanım. Çok iyiyiz. Haftanın ilk günü sizlerle beraberiz. Güzel programla karşınızdayız.
Merhaba Cumhur Bey.
Merhaba Muazzez Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Benim kızımın saçlarıyla ilgili sorunum vardı. Kızım dokuz yaşında.
Alın.
Saçları beyazla sarı belli değil yani ne renk olduğu. Çok da kırık da uzamıyor da pek.
Kaç yaşında?
dokuz yaşında.
dokuz yaşında.
Evet.
Ee,
Boyasam olur mu acaba?
Ama dokuz yaşında.
hayır, dokuz yaşındaki çocuğa ne yapıyorsunuz siz? Ee, şimdi anladığım kadarıyla